6 Şubat itibariyle yaşanan üzücü felaket sonrası biz HAYTAP olarak sahada görev aldık ve olmaya da devam ediyoruz. Hala ekip arkadaşlarımız orada. Diğer paydaş STK'larla birlikte çalışmaya devam ediyorlar. Bu süreç gerçekten çok uzun ve hala devamı olabilecek bir süreç. Çünkü hala orada kurtarılmayı bekleyen ve o bölgede yaşaması gereken dostlarımıza yardım etmeye çalışıyoruz. Tabii ki bu süreçte sürecin en başlarında önceliğimiz ilk başta evlerde mahsur kalan, ailesi olan dostlarımıza gelen ihbarlar doğrultusunda gidip onları ailelerine kavuşturmaktı. Bu süreçte tabii ki çipli olan dostlarımız vesaire onlar da bulundu. Bu çipli olan dostlarımızı yine PETVET sisteminde ailelerine ulaşarak teslim etmeyi başardık. Bunun dışında hiçbir şekilde çipi, ailesi olmadığını tespit ettiğimiz dostlarımızı yeni yuvalarına kavuşturduk. Birçok farklı hikayeyle karşılaştık. İşte deprem anında depremin can dostlarıyla birlikte yaşayan ailelerin farklı hikayeleri. Tabii ki bu süreç oldukça duygusal ve bizi içten içe üzen bir süreçti. Ama sonuç itibariyle mutluluğa dönüşen her süreçte bize oldukça güç veren bir süreçti. Sadece Bursa'ya 600'ün üzerinde %75 kedi ağırlıklı kedi ve köpek dostlarımız geldi. Yine bu süreçte de dostlarımızın yarısı yuvalarına ve gerçek ailelerine teslim edildi. Onun dışında terk edilmiş dostlarımızın pati bahçesinde de hala yuvasına kavuşmayı bekleyen dostlarımız bulunuyor. Tabii ki bizlerin amacı burada bekleyen dostlarımızı yeni ailelerine kavuşturabilmek. Çünkü bunların aileleri yok ama deprem bölgesinde bir mağduriyetten geldiler. İstiyoruz ki daha iyi bir hayatları olsun, birer aileleri olsun, başları okşansın. Tabii ki biz burada tüm samimiyetimizi ve emeklerimizi ortaya koyuyoruz ama takdir edersiniz ki birebir aile olmak, ailesinin olması çok daha farklı bir durum. Burada Deprem başta olmak üzere birçok terk edilmiş dostumuz birer aileye kavuşmayı dört gözle bekliyor. Sesimiz, rengimiz, dilimiz farklı olabilir ama duygularımız aynı. Bir kedi ya da bir köpek sizi gördüğünüzde kuyruk sallıyorsa mutluluğunu ifade edebiliyor. O yüzden aile olmak isteyenleri de tabii ki mutlaka davet ediyoruz.